Acilen kendime bu kamerayı sabitleyecek bir şey almam lazım. Bunu her videoda söylüyorum ve adına şu şey, bir şey, o şey diyorum. Ne o işte, o kamerayı koyacağım, tripod mu deniliyor, ne deniliyor, ondan almam lazım. Sürekli şu an kameranın altını bir görseniz ne durumda olduğunu. Bir tane jel bez var, onun üstünde yara bandı var, onlarla böyle bir şeyler yapmaya çalıştım falan. Şimdi ee, yine mutfaktayım. Bu sefer makarna yapmayacağım. Dün yaptığım makarnayı yiyeceğim. Evet. Arkadaşlar, durumum gerçekten vahim. Yani şöyle, e, dün şu cümleyi kurdum. Evde makarna dışında yemek yapılıyor mu? Hani insanlar ne yapıyor? İlla ki bir sürü yemek var ama canım gerçekten makarna dışında hiçbir şey yemek istemiyor. İstemiyorum yani, bu nasıl mümkün olabilir? Hani canım gerçekten makarna dışında hiçbir şey istemiyor. Domates soslu mantarlı makarna, üzerine Ruffles ve mayonez. Bundan başka hiçbir şey. Ya yedi yirmi dört bunu yemek istiyorum. Çok tuhaf. Yani gidişatım gerçekten hani yiyip e, bir şekilde dengelemeye çalışmasam çok sıkıntı yani. Çünkü şöyle, çok sık yemek yiyen bir insan değilim. Ama ya gün içinde mesela iki öğün yiyorum. Bir kahvaltı yapıyorum, bir akşam yemeği yiyorum. Ama akşam yemeğim hep makarna. Sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Neyse şimdi onu ısıtacağım. Mikrodalgada ısıtmayacağım. Zaten az kaldı. Az kaldı dediğimde ya şöyle, oh, arkadaşlar dün yaptım bu makarnayı. Normalde biz okyanusla bir paket makarnayı ikişer tabak yiyerek bitiriyoruz. Yani direkt bitiyor yani. İki, yani, yani dört tabak çıkıyor. Ne kadar dolu koyduğumuzu siz anlayın tabaklara. Ee, bu makarnadan, dün yaptığım makarnadan okyanus hiç yemedi. Ee, dün yaptım ve şu an yiyeceğim tabakla bitecek. Ben yirmi dört saatte bir tabak makarna yemişim. Ay bir paket. <laughs> Keşke bir tabak olsaydı. Bir paket makarna yemişim. Afiyet olsun. Yaramasın ama afiyet olsun. Ne yapayım? Seviyorum. Bir şey diyeceğim. Az önce çektiğim videoyu izledim. Şu şeyin ışığından, yani burada mesela baktığımda toz ve tüy mü artık toz mu yok gibi gözüküyor ama ne kadar çok toz uçuşuyor. İnanamadım. Gerçekten inanamadım. Görüyor, görüyorsunuzdur şu an muhtemelen. Buradan bakınca göremiyorum. Kameradan bakınca şu makarnanın sesi. Bakın. Kokusunu alamıyorsunuz ama ben bundan <clears throat> kaç sene önceydi? üç dört sene. Üniversiteye geldim ilk sene değil, pardon ikinci sene. Sadece makarna ve mayonez yiyerek, normalde mesela kilom şu an elli ikidir. Hani hiç elli üçe belki çıkarım, belki elli bire düşerim. Standart kilom hep elli ikidir. Hayatımda bir kere Ee, kırk sekiz kiloya falan düştüm. Çünkü öncesinde altmış kiloyu gördüm. Ben her gün, her öğün makarna ve mayonez yemekten bir ara ve e, böyle şey değil o zaman, hani şimdi yediğim gibi böyle iki öğün falan değil. Sürekli sürekli her dakika bir şeyler yediğim için altmış kiloya çıkmıştım ve o kadar e, kendime göre, kendi standartlarıma göre o kadar kiloluydum ki bir gün böyle şey oldu. E, bunun sesi çok gelecek diye şey yapamıyorum. Bunu anlatacağım size. Bunu bir saniye. Şu bir ısınsın. Isınmış mıdır? Isınmamış. Evet, kapağını kapatırsam daha çok ısınır. Hı. Bir gün böyle şey oldu. O altmış kiloya çıkmışım, çıktığımın farkında bile değilim. Yani zaten kilo almanın en kötü yanı budur. Bir de böyle kötü bir dönemde kilo alıyorsanız kilo aldığınızı gerçekten son raddeye geldiğinizde fark ediyorsunuz. Bir gün o zamanlar hep dar pantolon giyiyordum. Şöyle bir aynaya baktım dar bir pantolon giyip. Dedim ki wow, yani o kadar e, mutsuz oldum ki gördüğüm görüntüden. Yani gerçekten hiç hoşuma gitmedi. Ve ben kiloyu direkt üst bacaklarımdan ve yüzümden alıyorum. Hani alt bacaklarım incecik, kollarım yine böyle. E, ama o üst bacaklarımın o kalınlığı ve yüzümün o şişliği. Dedim ki buna bir dur de, ne yapıyorsun sen? Yani gerçekten ne yapıyorsun sen? O an e, Şubat aylardan bunu fark ettiğimde ve direkt tartıldım gerçekten, çünkü hani bu görüntünün realistliğini görmek istedim. Direkt tartıldım ve altmış kiloyu gördüm. Sonrasında Şubat'tı dediğim gibi e, bir sonraki ayın Şubat'ında kırk sekiz kiloya falan düşmüştüm. Tabii bu bir yıllık bir süreçte vermedim o kadar kiloyu. Ben o dönem o kadar çok sağlıksız ve bu konuyla alakalı aslında detaylı bir konuşurum. Psikolojik bayağı sıkıntılar, bana bende bayağı bir psikolojik sıkıntı yaratıp bazen çok yediğim zaman kendimi kusturuyordum. Öyle bir döneme girdim. Çok iğrenç ve çok kötü. Ne kadar zayıf. İnsanlar beni gördüğünde oha çok zayıflamışsın, hasta mısın diyordu. Ama ben kendim aynaya baktığımda hala yeteri zayıflıkta görmüyordum falan. Böyle iğrenç bir psikolojiye girmiştim. Yani e, kilonun fazlası da e, azı da, yani bu tamamen gerçekten insanın psikolojisiyle ve insanın aynaya baktığında kendini nasıl mutlu gördüğüyle alakalı bir durum ama bu o kadar çok insanlarda kilo algısı o kadar çok e, zayıf olunmalı, güzel fizik olmak için zayıf olmalısın algısı o kadar çok yaratıldı ki psikolojimizi bu denli etkileyen bir durum gerçekten. Çok tatsız. E, o yüzden hani bilmiyorum, bu konuyla alakalı böyle bir şey söylerken hep şeyim, e, yanlış bir şey söyleme, ağzından yanlış bir şey çıkmasın. Bana hep konu nasıl buralara geldi yani. Neyse işte bir ara ben makarnadan dolayı altmış kiloya çıkmıştım ama hala pes etmeden yiyorum. Bu sefer ama kontrollü gidiyorum. Pek de sayılmaz. Öyle. Ne anlattım yani şu an? Nerelere geldim yani? Kendimi...
Neyse şimdi makarnamı yiyeceğim. Bir şeyle heyecanla makarnamı aldım ve saate baktım. Dedim ki saat yirmi on yedi, ne güzel, tam Survivor'ın yeni bölümüne denk geldim. Bugün çarşamba ve bugün Survivor yok. Yıkıldım. Günaydın. Netledim mi? Netledim. Az önce spora gittim geldim. Şimdi kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Dün gece muz koymuştum buzluğa donsun diye. Bu sefer doğru koydum. Geçen gün muzu olduğu gibi kabuğuyla koymuşum ve e, sonra çözemedim tabii ki kabuğunu. Sonra dışarı koydum bu muz çözülsün diye. Bu sefer unutmuşum, hep eridi. Suyu aktı, böyle simsiyah, bütün tezgaha yayıldı. Dün keserek koydum. Bakayım hemen. Cam tab- cam diyorum yani. Tabağın kırılmaması da iyi. Şu şekilde dondurdum bu muzlarımı. Bu şekilde yapınca daha güzel oluyormuş kıvamı bowl'ların falan. Şimdi bakalım deneyeceğiz. İşte geçen bunun tarifini Instagram'da vermiştim aslında. Muz koyuyorum, yulaf koyuyorum. Biraz granola koyuyorum. Kakaolu fıstık ezmesi koyuyorum. Ondan sonra e, soya sütü, badem sütü ne varsa onu bitkisel sütlerden çok azıcık koyuyorum. Sonra blenderdan bızbızlıyorum. Ondan sonra üzerine tekrar biraz granola koyuyorum falan. Yaptıktan sonra zaten çekerim. Bu şekilde deneyeceğim. Bayağı acıktım. Şu kıvama bir bakar mısınız? Ben şu an mahvoldum arkadaşlar. Gerçekten muzu bu dondurunca inanılmaz güzel oluyormuş. Eyvah eyvah.
Şimdi çıkacağım evden. E, caddeye gideceğim. Sude'nin elektrikli motoruna el koydum. Onu alacağım. Sonra modaya geçeceğim. Emir'le buluşacağız. Bir kahve mave bir şeyler içeceğiz sahilde. Hava güzel ve ben yine soluğu sahilde alıyorum. Öyle çıkayım. Geç kaldım hatta yani. Oğlum nasıl takacağım bunu ben? Sude alkışı arama zamanıdır şu an. Kanka şimdi geldim. Ee, bu şeyi nereye takıyorum ya? Bu şarjı takacağım mı bir yere yani? Ha bunu direkt atıyorum, bitti. Okey tamam tamam. Süpersin kanka. <laughs> O zaman alıp gidiyorum şimdi. Tamam. Tamam. <laughs> Hadi öptüm, bay bay. Selam söyle, hadi öptüm, bay bay. Bir daha alkıştan öğrendiğimiz kadar.
One eternity later.
Moda sahil. Hadi bakalım. Sadece buraya takamıyorum bunu. Ben ne yapacağım? Bunu ne yapacağım? Bundan dökülmüyor. Bekle, evet. Ne kadar... Aa, çekme. <laughs> İnanmıyorum ya. Çantamın hali.
Linklenemediniz.
Hayır, ben onu yanlış kapatmışımdır büyük ihtimal. <laughs> Ve popom ıslak. Çok ıslak, neden?
Rezillik. Bunun niye lensi açılmıyor? Kendi kendine.
Biraya girdi çünkü.
Bu nasıl zoom yapıyor ha?
Rezalet.
Ne kadar yavaş zoomluyor.
Kameram hakkında doğru konuşur musun?
Bende hiç yok yani sonuçta.
Ya bu ne olacak? Bunu dökeyim ben bari. Gübreleyeyim bir yerleri. Ne dersin?
Neyi dökeceğim? Ha, evet.
Suyu. Mantıklı gibi yani.
Moda sahilde vlog çekiyor.
Ağaç sulayacağım ben şu an.
Rezillik.
Sen çekiyorsun şu an. Buzdolabının üstüne çıktın. Ne yapıyorsun orada? Al. Al. Ya sana kurban olurum ben ya. Sana kurban olurum. Mahvolmuş bir haldeyim. Saçım, başım, tipim, yorgunluğum, bitik ve şey konuşamaz haldeyim. Neyse her şey tabii ki de benim kendi yaptığım yani. Yoksa öyle ekstra bir durumda yok. Dün gece dörde dört buçuğa kadar uyumayıp kuzenlerimle oturdum. Ee, orada kaldım. Şimdi sabah yani neyse eve geldim. Ee, çok az bir uykuylayım şu an ve bitik haldeyim gerçekten. Ve gece dört kırk beşte Havaş'a bineceğim. Her defasında e, uçak biletleri çok pahalı olduğu için erken saate o bileti alıp Havaş'a giderken diyorum ki ya neyse artık iki yüz lira mı fazla, üç yüz lira mı fazla gerçekten verip o bileti alacağım diyorum. Yine alamıyorum ve sabah yine yedide uçağım var. Bavul hazırlamadım. Ya çok gerçekten bitik haldeyim. Kötü haldeyim ya gerçekten. Burada uyuyabilirim biraz şöyle. İnsanların da ne dertleri var işte görüyorsunuz. Ee, şimdi bir çamaşır yıkayacağım iki makine. Onların kuruması lazım gece dörde kadar. Sonra beraber bavul hazırlarız. Değil mi Mari? Sen de bana yardım eder misin? Sen de bana yardım eder misin? O nasıl bir bakış lan? Neden bana öyle baktın? Neden beni sevmedin? Oh! Uyudum, uyandım. Ee, daha iyiyim şu an. Biraz toparladım, uyumak iyi geldi. Bir saat falan uyudum ama full yattım zaten. Şimdi de kendime bir yemek yapacağım. Fırında patates yapacağım. Bu video böyle şey gibi oldu. Neler yediğimi de görmüş oldunuz yani. Çok soruyordunuz nasıl besleniyorsun diye. Hep bu şekilde gerçekten. Gördüğünüz gibi böyle aman işte dikkat edeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım değil. Az yiyorum, öz yiyorum gerçekten. Şimdi dediğim gibi fırında patates yapacağım.
Ya bu ara en sevdiğim şey böyle dondurulmuş patatesleri alıp bunu fırında direkt böyle birazcık zeytinyağı döküp üzerine işte baharatla karabiber, e, pul biber, tuz falan yapıp direkt şey atıyorum fırına. Zaten klasik fırında patates yani. Ama böyle bunu yedikten sonra hiç patates kızartması yesim gelmiyor gerçekten. Hem daha sağlıklı olduğu için o yağın içinde kızarmadan. Sonra Allah rızası için bir duş alayım. Şu saçımın başımın haline bakın ya arkadaşlar, beni zaten eskiden tanıyanlarınız bunu biliyor da. Bir insanın saçı on saatte nasıl yağlanır? Saçımı boyattığım dönemler, e, o sarı falan yaptığım dönemler bu sorunum kalkmıştı ortadan. iki gün falan, iki üç gün yıkamasam da bir şey olmuyordu. Şimdi tekrar kendi rengine döndüm ve on saatte yağlanıyor saçım. Ama alıştım yani buna. Ne yapayım? Pis, ben pis değilim yani aslında. Duş alalı daha yirmi dört saat bile olmamıştır yani. Ama döktüm patates. Evet, şimdi bavulumu hazırladım. Yani buna bavul hazırlamak denirse eğer. Şöyle üç beş parça bir şey koydum. Ne var ne yok bilmiyorum, kesin gittikten sonra pişman olacağım şunu almamışım falan diye ama ilk tatil, yapacak hiçbir şey yok. Bir de böyle şey, çok tatil tatil diye gitmiyoruz yani. Asıl önceliğimiz arkadaşlarımızı görmek, onlarla vakit geçirmek olduğu için. Ben nereye gideceğimi söyledim mi bu arada? Bir yere gidiyorum, havaşa biniyorum falan ama nereye gideceğimi söylemedim sanırım. İzmir'e gidiyorum. Yani bir iki gün İzmir'de kalacağız. Okyanus gitti önden. Sonra bir üç günde Alaçatı'da kalacağız. Sezonu bir açalım dedik. Havalar da kesin çok yani soğuktur. Sezon açılacak bir hava yoktur ama olsun. Öyle bu vlogu da burada kapatırım çünkü İzmir vloguna geçerim diye düşünüyorum. Bu şekilde. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. Çünkü siz yorum yazdıkça ve ben yorumlarınızı okudukça inanılmaz mutlu oluyorum ve motive oluyorum. Teşekkür ederim.